Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine muhteşem Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videosu paylaşacağız. Herkes tarafından sevgi, merak ve ilgiyle izlenen muhteşem oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu kendi hesaplarında yaptıkları muhteşem görüntüyle seyirci karşısına çıktılar. Büyük bir izleyici karşısına çıkan ve herkes tarafından sevilen Kanal yedi ekranlarının vazgeçilmez dizilerinden olan Emanet'in Seher ve Yaman'ı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu yaptıkları her bir paylaşımla gönülleri fethetmeyi başarmıştı. Bizler de bu muhteşem ikiliden gelen aşk dolu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsınız. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki daha güzel ve daha özel muhteşem videolarda görüşmek üzere. Videomuzu sona kadar izlemeyi ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.